Uyuyan peygamber olarak tanınan ünlü Amerikalı kahin ve mistik Edgar Cayce'ye göre, bir kedi sizi seçtiğinde bu kesinlikle rastlantı değildir. kırk yılı aşan kariyerinde yaptığı on dört binin üzerinde belgelenmiş psişik okuma boyunca, Cayce, hayvanların insan yaşamındaki ruhsal önemine sık sık değinmişti. O özellikle kedilerin insanların algılayamayacağı titreşim enerjilerine karşı olağanüstü bir duyarlılığa sahip olduğuna inanıyordu. Cayce, kedilerin enerji dengelenmesine veya şifaya ihtiyaç duyan insanlara çekildiğini, böylece aramızda bildiğimiz arkadaşlık anlayışının çok ötesine geçen bağlantılar oluşturduğunu açıklamıştı. Bir okumasında şöyle diyordu: Kedi, tüm hayvanlar arasında en psişik olanıdır. Ona göre kediler, insanların göremediği enerjisel alanları ve ruhsal varlıkları algılayabilen, kısmen başka boyutlarda var olan canlılardı. Bu eşsiz algı, kedilerin kendi titreşim alanlarıyla uyumlu ya da taşıdıkları enerjinin iyileştirici etkisini alabilecek insanları tanımalarını sağlıyordu. Cayce'nin bu kadim bilgeliği yüzyıllardır farklı kültürlerde de yankı bulmuştur. Eski Mısırlılar kedileri, koruma, doğurganlık ve annelik tanrıçası Bastet'in temsilcisi olan kutsal varlıklar olarak görüyorlardı. Bir evde kedi öldüğünde büyük bir yas töreni düzenlenir. Hatta aile üyeleri kaşlarını tıraş ederek bu kaybın acısını gösterirdi. Arkeolojik bulgular, binlerce mumyalanmış kedinin gömüldüğü devasa kedi mezarlıklarını açığa çıkarmış, onların manevi önemine işaret etmiştir. Japon halk inançlarında kediler, kötü ruhlardan koruyan muhafızlar olarak saygı görür. Maneki Neko yani patisini kaldıran ünlü kedi figürü, evlere ve iş yerlerine şans ve bereket getirdiğine inanılır. Japon mitolojisinde kedilerin insan formuna dönüşebileceği ve seçtikleri aileleri doğaüstü tehditlerden koruyabileceği söylenir. Kelt geleneklerinde ise kediler gizem koruyucuları, başka alemlere açılan kapıların bekçileri sayılırdı. Kelt mitolojisinde kediler, öteki dünyanın bağlantısını simgelerdi. Tanrıça Kerridwen'in sık sık kedilerle birlikte tasvir edilmesi, onların büyü, dönüşüm ve spiritüel bilgelikle olan bağlantısını vurgulardı. Ancak Cayce'nin söyledikleri çok daha incelikliydi. Ona göre kediler, eski ruh tanıdıklarını hatırlar. Geçmiş yaşamların anılarını bizden çok daha canlı şekilde taşırlar. Bir başka okumasında şöyle diyordu: Hayvanlar, özellikle kediler gibi yüksek zekaya sahip olanlar, ruhlarının geçmiş yaşam deneyimlerine bilinçli bir bağlantı taşırlar. Bir kedi belirli bir kişiye yakınlaştığında, çoğu zaman başka bir zamanda ya da formda karşılaştığı bir ruhu tanıyor olabilir. Cayce, bir kedinin hayatınıza ansızın girmesi ve gitmeyi reddetmesinin rastlantı olmadığını belirtirdi. Ona göre o kedi, yalnızca yiyecek ya da barınak aramıyor. Ruhunuzda iyileştirilmeyi ya da uyanışı bekleyen bir şeyi seziyordu. Bu tanıma fiziksel duyuların ötesinde gerçekleşir.
Cayce'nin deyimiyle süper bilinç dediği, evrensel bilinçle ve yüksek boyutlarla bağlantılı olan o derin kısımda. İşte bu yüzden, bir kedinin bir insanın hayatında belirmesi sık sık önemli değişim, dönüşüm ya da spiritüel uyanış dönemlerine rastlar. Pek çok kişi, kedilerin tam da yas tuttukları, önemli hayat kararları aldıkları ya da spiritüel bir uygulamaya başladıkları anlarda karşılarına çıktığını anlatır. Cayce'ye göre bu zamanlama rastlantısal değil. Kedilerin, insanların enerji alanındaki değişimleri hissedip onların özel etkilerine açık olduklarını sezmesinden kaynaklanıyor. Cayce'nin okumalarında geçen bir örnekte, kısa süre önce eşini kaybeden bir kadının kapısında sürekli bir sokak kedisi belirmişti. Cayce'ye danışıldığında, kedinin kadının kederiyle oluşan enerjisel boşluğu algıladığı ve onun iyileşmesine destek vermek için dengeleyici enerjisini sunduğu anlaşılmıştı. İşte bu durum, dünyanın dört bir yanında sayısız kez tekrarlanıyor. Kediler tam ihtiyaç duyulduğunda hayatımıza girerek kendilerine özgü enerjileriyle destek oluyorlar. Cayce'nin okumalarında kediler sık sık, insan enerji alanındaki dengesizlikleri doğal yollarla algılayıp düzeltebilen doğuştan şifacılar olarak betimlenir. Bu iyileştirici yetenek, fiziksel, duygusal ve ruhsal olmak üzere birden fazla seviyede işler. Bu da kedileri, bilim dünyasının yeni yeni anlamaya başladığı yollarla insanın iyiliğine destek olmaya benzersiz şekilde uygun hale getirir. Fiziksel düzeyde Cayce, bir kedinin mırıltısının yirmi beş ila yüz elli hertz arasındaki titreşimlerde gerçekleştiğini belirtir. Bu aralık, modern araştırmalara göre kemik, kas ve yumuşak doku iyileşmesini hızlandıran frekanslarla tam olarak örtüşür. Bu titreşimler hücresel yenilenmeyi uyarır, iltihabı azaltır ve hem kedide hem de yakınındaki insanda iyileştirici hormonların salgılanmasını destekler. Dikkat çekici şekilde, Cayce'nin ölümünden on yıllar sonra yapılan bilimsel çalışmalar da, bu frekansların iyileşmeyi hızlandırdığını ve kemik yoğunluğunu artırdığını doğrulamış, onun sezgisel bilgisini desteklemiştir. Cayce, bir okumasında, kedinin mırıltısının insan bedenindeki uyumsuz enerjileri dengelediğini, özellikle sinir sistemi ve endokrin bezleri olumlu yönde etkilediğini açıklar. Kedilerin içgüdüsel olarak enerjinin tıkandığı ya da dengesiz olduğu bölgelere yönelerek bedenin o bölgesine yerleştiklerini, kendi mırıltılarıyla doğru enerji akışının geri kazanılmasına yardımcı olduklarını söyler. İşte bu yüzden kediler sık sık sahiplerinin göğüs, karın ya da hasta veya ağrıyan bölgelerinde uyurlar. Bu titreşimlerin tedavi edici etkisi yalnızca fiziksel şifayla sınırlı değildir. Cayce'ye göre mırıltının ritmik düzeni, insan beyin dalgalarının daha uyumlu bir ritme girmesine yardımcı olur. Kaygıyı azaltır ve zihinsel berraklığı artırır. Modern araştırmalar da kedi mırıltısının ses frekanslarının kan basıncını düşürdüğünü, stres hormonlarını azalttığını ve endorfin salgılatarak sakinlik sağladığını göstermektedir.
Cayce'nin çok önceden tarif ettiği bu uyumlanma hali, aslında insan enerji alanının dengelenmesinden başka bir şey değildir. Cayce, kedilerin insanın enerji alanıyla etkileşime giren elektromanyetik özelliklere sahip olduğuna inanıyordu. Bir okumasında kedinin kürkünün, insanın enerji alanında biriken statik yükü dağıtmaya yardımcı olan elektromanyetik yükler ürettiğini söylemişti. Bu elektromanyetik etkileşim, enerjisel tıkanıklıkları açarak yaşam gücünün bedenin ince enerji kanallarında daha düzgün akmasına destek olur. Kedilerin insanlarda hastalığı sezme yeteneklerine dair modern dönemde yapılan pek çok gözlem de Cayce'nin bu görüşlerini desteklemektedir. Rhode Island'daki bir bakım evinde yaşayan terapi kedisi Oscar, hastaların öleceği zamanı inanılmaz bir doğrulukla algılamasıyla ünlendi. Öyle ki hastane personeli, hastanın vefatının yaklaştığını Oscar'ın davranışlarından anlar hale gelmiş, bu bilgiyi ailelerle paylaşmaya başlamıştı. Benzer şekilde, sayısız vakada kedilerin sahiplerinin bedenindeki belli bölgelere ısrarla patileriyle dokunduğu, bu sayede gizli tümör ya da kanser gibi hastalıkların erkenden tespit edilmesine yardımcı oldukları biliniyor. Bir örnekte, bir kadının kedisi sürekli onun göğsüne aynı noktaya patisiyle baskı yaparak kadının o bölgede kötü huylu bir tümör fark etmesine sebep oldu. Bu tümör aksi halde çok daha geç evrede bulunabilecekti. Cayce'nin bakış açısından, kedi tümörü fiziksel olarak algılamıyor. Onun yarattığı enerjisel düzensizliği algılıyordu. Tüm bu davranışlar, Cayce'nin kedilerin enerji dengesizliklerine çekildikleri yönündeki iddiasıyla örtüşür. Ona göre kediler yalnızca bizi sevmekle kalmaz. Bilim insanlarının yeni yeni anlamaya başladığı seviyelerde bizleri iyileştirmek için çalışırlardı. Cayce, kedilerin özellikle eterik bedendeki, yani fiziksel bedeni çevreleyip onunla iç içe geçen hayati enerji şablonundaki dengesizliklere çok duyarlı olduklarını belirtmişti. Bu eterik alandaki bozukluklar çoğu zaman fiziksel hastalıkların öncüsüdür. Bu sayede kediler, hastalıklar klinik olarak belirgin hale gelmeden önce bu alanlardaki sorunları sezebilir. Cayce, otuz bir bin yedi yüz otuz bir numaralı okumasında bir kedinin uyuyacağı yeri seçerken şifa enerjisini en çok ihtiyaç duyulan bölgeye yönelttiğini açıklar. Kedi, hangi bölgede yaşam enerjisinin zayıfladığını sezerek oraya yerleşir ve akışı güçlendirmek için doğal şekilde o alanı destekler. İşte bu yüzden kedilerin uyudukları yer sıklıkla değişir. Çünkü sahibinin sağlık durumundaki değişimlerle birlikte enerji alanında farklı türde şifa gereksinimleri oluşur. Kronik sağlık sorunlarıyla yaşayan kişiler için bu, kedilerin onların enerji alanındaki değişimlere uyum sağlayarak hangi bölgeye nasıl destek vereceklerini sezgisel şekilde bildiklerini gösterir. Cayce, bir kedinin şifa verici varlığının sürekli şekilde işlediğini, onunla aynı ortamı paylaşmanın bile zamanla doğru enerji örüntülerini geri kazandırmaya yardımcı olduğunu söylüyordu.
Ona göre kedi, aşırı ya da uyumsuz enerjileri soğurup dönüştürüyor. Cayce bunu enerjinin bir çeşit filtrelenmesine benzetiyordu. Fibromiyalji, otoimmün hastalıklar ya da kronik ağrı gibi durumlar yaşayan birçok insan, hayatlarına bir kedinin girmesiyle belirtilerinde önemli ölçüde iyileşme gözlemlediklerini aktarır. Cayce bu durumu kedilerin enerjisel dengelenme sağlamasına bağlamıştı. Bunun ötesinde, Cayce kedilerin duygusal koruyucular olarak rolüne de geniş yer verir. Okumalarında, kedilerin özellikle yas, depresyon ya da duygusal travma yaşayan insanlara çekildiklerini söyler. Kedilerin, kırık bir kalbin enerjisel imzasını tanıyabildiğini ve onlara kendilerine özgü şekilde destek olmak için geldiğini belirtir. Cayce'nin yüz kırk üç seksen iki numaralı okumasında da anlattığı gibi, kediler duygusal yaralara tıpkı ateşe çekilen pervaneler gibi yaklaşırlar. Bunu savunmasızlıktan faydalanmak için değil, duygusal bedendeki yırtıkları onarmak için yaparlar. Cayce'nin tanımladığı bu duygusal beden, fiziksel formu çevreleyen ve onunla iç içe geçen, deneyimlerimizin ve duygularımızın izlerini taşıyan ince enerji katmanlarından biridir. Bu alan, travmalar ya da uzun süreli olumsuz duygular nedeniyle hasar gördüğünde, Cayce'nin enerji boşlukları dediği açıklıklar meydana gelir. Eğer bu boşluklar onarılmazsa, hayati yaşam gücümüzün azalmasına neden olur. Cayce'nin dikkat çekici okumalarından birinde, kocasının ölümünden sonra kapısında beliren bir sokak kedisinin tesadüf değil, kadının yasına verilmiş spiritüel bir yanıt olduğu söylenmişti. Ona göre bu kedi, kadının enerji alanındaki eksikliği sezerek iyileşme sürecinde onun enerjisini dengelemeye çalışıyordu. Kedinin, kederle tükenen enerjiyi tamamlayıcı titreşimler getirdiğini, enerji alanındaki yaraların kapanmasına ve yaşam gücünün daha fazla azalmasını engellemeye destek olduğunu açıklamıştı. Bu açıklama, önemli kayıplar ya da duygusal sıkıntılar sırasında kedilerin neden sık sık insanların hayatında belirdiğini gösteriyor. Bu deneyimlerle oluşan enerjisel dengesizlik, o dengesizliğe duyarlı kedileri birer işaret gibi kendine çekiyor. Her kedi, ihtiyaç duyulan spesifik enerji türüne uygun şekilde destek veriyor. Cayce'ye göre kediler farklı enerjetik imzalara sahiptir. Bu da hangi kedilerin hangi insanlara ya da duygusal durumlara çekildiğini açıklar. Modern psikoloji araştırmaları da evcil hayvanların zihinsel sağlık üzerindeki iyileştirici etkisini doğruluyor. Hayvanlarla etkileşim kuran kişilerde kortizol seviyelerinin düştüğü, oksitosin seviyelerinin ise yükseldiği gösterilmiştir. Minnesota Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, kedi sahiplerinin kalp krizi nedeniyle ölüm riskinin yüzde otuz daha düşük olduğunu, bunun da kedi arkadaşlığının stres azaltıcı etkisinden kaynaklandığını göstermiştir. Bu bulgular, Cayce'nin kedilerin enerjisel etkileşim yoluyla duygusal durumlarımızı düzenleme yeteneğiyle ilgili söylediklerini destekler niteliktedir.
Ancak Cayce'nin açıklamaları, kedilerin yalnızca arkadaşlık ya da olumsuz duygulardan uzaklaştırma sağlamasıyla sınırlı değildi. Ona göre kediler, zor duyguları gerçekten dönüştürür ve bu yüzden enerjetik simyacılar gibidirler. Cayce'nin yirmi altı bin yedi yüz otuz bir numaralı okumasında, bir kedinin mırıltısının yoğunlaşmış duygusal enerjileri parçaladığını ve bu sayede sıkışıp bedensel hastalıklara dönüşmek yerine serbest bırakıldığını söyler. Bu duygusal işleyiş, onun titreşim uyumu adını verdiği bir süreçle gerçekleşir. Yani bir enerji alanının diğeriyle uyumlanma eğilimiyle. Duygusal sıkıntı yaşayan birine yaklaşan kedi, kendi dengeli enerji alanıyla kişinin düzensiz duygularını daha sağlıklı bir ritme uyumlandırmaya yardımcı olur. Pek çok kedi sahibi, stresliyken kedilerini okşamanın anında rahatlatıcı bir etki yarattığını söyler. Cayce bunu işte bu titreşim uyumuna bağlamıştır. Kedilerin bu hassasiyeti öyle güçlüdür ki, seçtikleri insanların duygusal zorluklarını önceden sezip tam ihtiyaç anında teselli etmeye gelirler. Cayce, kedilerin duygusal bedendeki ince değişimleri bilinç yüzeyine çıkmadan önce algıladığını belirtir. Bu sayede kişi kendi sıkıntısını henüz tam fark etmeden kedi, onun enerjisini dengelemeye başlamış olur. İşte bu öngörülü tepki, insanların önemli bir sıkıntı ya da kötü haberden hemen önce kedilerinin alışılmadık şekilde ilgili davrandığını bildirmesinin nedenidir. Kedi, dışsal olaylardan çok kişinin alanında önceden oluşan enerjetik değişikliklere yanıt vermektedir. Bu hassasiyet, kendi duygularını tanımakta ya da ifade etmekte zorlanan kişiler için kedileri değerli birer duygusal koruyucu yapar. Depresyon ya da kaygı gibi durumlarla mücadele eden kişiler için kediler, durmaksızın sabit bir enerji çapası gibidir. Cayce, otuz iki bin sekiz yüz doksan bir numaralı okumasında, bir kedinin sürekli varlığının düzensiz duygusal enerjileri sabitleyerek, adeta bir metronom gibi ritim tuttuğunu söyler. Bu sabitleyici etki, zamanla doğal bir şekilde iyileşmenin başlayabileceği bir temel yaratır. Özellikle travma geçmişi olan kişiler için kedilerin sağladığı bu şifa, yargısız ve sabırlıdır. Kediler, çoğu insan etkileşiminin aksine kişisel sınırlara saygı göstererek, kendi ritmimizde, kendi hızımızda duygusal iyileşmemizi destekler. Cayce, bu rahatsız edici ya da zorlayıcı olmayan iyileştirici varlığın, özellikle güven ve sınır ihlaliyle ilgili yaralar taşıyan kişiler için çok değerli olduğunu vurgulamıştır. Cayce sık sık kedilerden alemler arası haberciler diye söz ederdi. Birçok okumasında onların hem fiziksel hem de spiritüel boyutlarda aynı anda var olduklarını böylece insan duyularının algılayamadığı gerçeklikleri görebildiklerini söyler. İşte bu ikili varoluş, onların spiritüel mesajları ya da rehberliği aktarabilmesine olanak tanır. Cayce'nin elli yedi bin dört yüz doksan üç numaralı okumasında belirttiği gibi, kediler yalnızca uyku ya da derin meditasyon gibi özel durumlarda erişebildiğimiz yüksek boyutlarla daima bilinçli bir bağlantıya sahiptir. Bu sürekli çift yönlü farkındalık, onların fiziksel algının ötesindeki enerjileri ya da varlıkları izlemesine ve ihtiyaç duyan insanların dikkatini bu görünmez etkilere çekmesine olanak tanır. Bu mesajcı rolü pek çok farklı şekilde görünür kılarlar. Birçok insan, kedilerinin boş bir noktaya sabit şekilde bakmasını ya da görünmeyen hareketlere tepki vermesini, Cayce'nin bahsettiği bu spiritüel varlık ya da enerji örüntülerini algılamalarına bağlar. Bu davranışlar, garip ya da anlamsız alışkanlıklar yerine kedilerin manevi algılarının bir yansımasıdır. Cayce, kedilerin bu tepkilerine dikkat edilmesinin önemli olduğunu, çünkü bunların insanın ruhsal gelişimiyle ilgili spiritüel bir etkinliği işaret edebileceğini söyler. otuz bin sekiz yüz yetmiş bir numaralı okumasında şöyle açıklar. Bir kedinin görünürde sebepsiz yere aniden dikkat kesilmesi, çoğu zaman onun bir rehberin ya da insan dostuna yardım etmeyi amaçlayan bir spiritüel etkinin varlığını hissetmesinden kaynaklanır. Cayce, bu tepkilerin ne zaman ve nerede gerçekleştiğini not etmenin kişinin yaşamındaki ya da çevresindeki spiritüel süreçlerle ilgili değerli bilgiler verebileceğini tavsiye eder. İnsanları görünmez varlıklara karşı uyarmalarının ötesinde, Cayce'ye göre kediler bazen ruhsal rehberlerin etkilerini daha görünür kılabilen aracılardır. Bir okumasında, kedilerin fiziksel formlarının ince enerjileri insanın algılayabileceği titreşimlere dönüştürdüğünü söyler. Bu ruh sözleşmeleri, kediyle insan arasında onun deyimiyle bir rezonans alanı yaratır. Bu alan, her iki tarafın da spiritüel amacını yerine getirmesine yardımcı olan enerjilerin ve bilgilerin akışını kolaylaştırır. İşte bu bağlantı nedeniyle, kedileri tarafından seçildiğini söyleyen insanlar sık sık alışılmadık eşzamanlılıklar ya da telepatik iletişim deneyimler. Ruh düzeyindeki bu bağlantı, sözsüz iletişim kanallarının kurulmasını sağlar. Bu sayede algısal sınırlarımızı aşarak, başka türlü çok ince olan spiritüel etkiler bir kedinin enerji alanı aracılığıyla hissedilebilir hale gelir. Kendisini aniden bir kedinin hayatında bulan pek çok kişi, kedinin gelişinden sonra önemli değişimler yaşadığını bildirir. Yeni bir bakış açısı geliştirmek, engelleri aşmak ya da hayatlarını daha olumlu yöne yönlendirecek kararlar almak gibi durumlar bunlar arasındadır. Cayce'ye göre bu değişimler rastlantı değil, kedinin varlığının aracılık ettiği ince enerjetik kaymalardan kaynaklanır. Okumalarından özellikle dikkat çekici bir örnek, önemli bir karar vermekte zorlanan bir kadının hikayesidir. Evsiz bir kedi kapısında belirmiş ve gitmeyi reddetmiştir. Kadın kediye evini açtıktan kısa süre sonra olağanüstü canlılıkta rüyalar görmeye başlamış.
Bu rüyalar kararında ona net bir yön vermiştir. Cayce, bu kedinin aslında kadının stres ve karmaşa dolu enerji alanına önceden ulaşamayan bir rehberlik akışına aracı olduğunu açıklar. Cayce'ye göre, bir kedinin hayatımıza girmesi neredeyse hiçbir zaman tesadüf değildir. Genellikle geçiş dönemlerinde ya da kriz anlarında, yani spiritüel rehberlik ve kedinin sağladığı enerjetik desteğe en çok ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda belirirler. Büyük hayat değişimleri, insanın enerji alanında açıklıklar oluşturur. Bu da onların hem spiritüel etkilere hem de kedilerin gizemli şifasına daha açık hale gelmesini sağlar. Cayce, kedilerin görünür bir sebep olmaksızın aniden bir noktaya odaklanmasını, boşluğa bakmasını ya da ani hareketlenmesini onların insanın algılayamadığı enerjilerle etkileşimde bulunmasına bağlar. Ona göre kediler bazen insanların yaydığı düşünce formlarının ya da duygusal enerjilerin hareketini takip ederek, bu görünmez örüntüleri tepkileriyle görünür kılarlar. Bazı okumalarında kedileri eterik geçitlerin koruyucuları olarak tanımlar. yirmi iki bin dört yüz altmış bir numaralı okumada, fiziksel ve spiritüel dünyalar arasındaki perdenin ince olduğu bazı doğal geçiş noktalarının olduğundan söz eder. Kediler bu bölgeleri algılar ve oralardan geçen enerjileri dengeler. İşte bu yüzden evin belirli noktalarında uyumayı seçerler. Bu noktalar onların enerji akışıyla ilgilendikleri enerjetik kesişim alanlarıdır. Son olarak Cayce, kedilerin bazen psişik olarak uyanmaya başlayan ancak bunun henüz bilinçli farkında olmayan kişileri seçtiğini belirtir. Ona göre kedinin varlığı, genişleyen bu hassasiyeti topraklayarak dengeler ve ani bilinç genişlemesinin getirebileceği yönsüzlük ya da kafa karışıklığı duygusunun önüne geçer. Sezgisel ya da psişik yetenekler geliştiren pek çok kişi, bu yetenekler belirginleşmeden kısa süre önce hayatlarına bir kedinin girdiğini aktarır. Kedi, bu zorlu dönüşüm sürecinde onların yanında destekleyici bir varlık olur. Cayce'ye göre bu ruhsal rehberlik yalnızca uyanıkken değil, rüyalarda da geçerlidir. Cayce, kedilerin uyku esnasında enerji bedenimizi dengede tutarak rüya deneyimlerimizi derinleştirdiğini ve bu sayede spiritüel rehberlikle bağlantının güçlendiğini açıklar. Birçok kedi sahibi, kedisi yakınında uyuduğunda çok daha canlı, tutarlı ve anlamlı rüyalar gördüğünü belirtir. Cayce bunu kedilerin ince bedenlerimizi uyku esnasında dengeleme etkisine bağlamıştır. Cayce'nin okumalarında en ilgi çekici konulardan biri, kedilerle insanlar arasındaki ruh sözleşmeleri kavramıdır. Ona göre, ruhlar fiziksel bedende dünyaya doğmadan önce birbirlerine belirli zamanlarda rehber, öğretmen, dost ya da şifacı olmak için söz verirler. Cayce'nin kırk bir bin iki yüz seksen bir numaralı okumasında belirttiği gibi, Ruhlar, insan ya da hayvan ayrımı olmaksızın, yaşam yolculuğunda birbirlerine eşlik etmek, destek olmak ve dönüşümü ateşlemek için önceden anlaşmalar yaparlar. İşte bu doğum öncesi yapılan anlaşmalar, ruhların fiziksel düzlemde birbirini tanımalarını sağlayan enerji imzalarını oluşturur. Bilinçli zihin bu sözleşmeleri nadiren hatırlasa da ruhlar karşılaştıklarında birbirlerini hemen tanırlar. İnsanların kendilerini kedi insanı saymasalar bile belirli bir kediye karşı ani bir yakınlık hissetmesinin, onunla hemen bir bağ kurulmasının nedeni işte budur. Cayce'nin elli altı bin yedi yüz otuz iki numaralı okumasında örnek verilen bir adam, aslında kedileri sevmemesine rağmen bir sokak kedisiyle açıklanamaz bir şekilde derin bir bağ geliştirmiştir. Bu adamla kedi arasındaki ruhsal anlaşmanın çok eskiye, üç yaşam öncesine dayandığı, kedinin o dönemde onu ormanda kaybolmuş bir çocukken güvenle evine ulaştıran bir rehber hayvan olduğu anlaşılmıştır. Cayce'ye göre, bu hayatlar arası bağlantının bugünkü amacı, adamın spiritüel farkındalığını uyandırmak ve kedinin kendi evrim sürecine gerekli deneyimi ve güveni kazandırmaktır. Bu tür ruh anlaşmalarının etkisi, çoğu zaman yavaş yavaş, zamanla ortaya çıkar. Bir kedinin bir kişiyi seçmesinin ardındaki anlam, bazen aylar, hatta yıllar sonra daha net şekilde anlaşılır. Çünkü bu bağlantının oluşturduğu enerjetik örüntüler, büyük resmi zamanla şekillendirir. Cayce'ye göre bu tür sözleşmeler birden fazla yaşam boyunca sürer ve farklı enkarnasyonlarda tekrar eden buluşmalarla güçlenir. İşte bu yüzden, insanlar bazen hayatlarına giren bir kediyi daha önce tanıyorlarmış gibi hisseder. Bu, bilinç düzeyinde unutulmuş olsa da ruh seviyesinde anında gerçekleşen bir tanınmadır. Cayce'nin bakış açısından, kedilerin bazen geçmiş hayatlardan kalan ruh parçalarını ya da karmik örüntüleri iyileştirmek için bedenlenerek geldiği görülür. Bu hayvanlar, geçmiş deneyimlerden tanıdık enerji imzaları taşır ve böylece kişinin bilinç dışı anılarını ya da tamamlanmamış ruhsal görevlerini yüzeye çıkarırlar. Birçok kişi, kedisiyle tanıştıktan sonra daha önce bastırdıkları duyguları, geçmiş travmalarla bağlantılı anıları ya da uzun zamandır çözümsüz kalan konuları fark etmeye ve dönüştürmeye başladığını bildirir. Cayce'ye göre bazı ruh sözleşmeleri, kedilerin insanların karmik yüklerinin bir kısmını üstlenmesini de içerir. yüz seksen iki kırk bir numaralı okumasında, bazı kedilerin, insan için fazla ağır olan enerjisel örüntüleri kendi bedenlerinde işleyerek dönüştürdüğünden söz edilir. İşte bu fedakar yön, kedilerin bazen insanların psikolojik ya da spiritüel sıkıntılarına paralel hastalıklar geliştirmesinin nedenidir.
bir anlamda bu enerjileri kendi bedenlerinde arındırmaya çalışırlar. Böyle bir bağın tanınması, mantıksal bir değerlendirmenin çok ötesinde, ilk karşılaşma anında hemen gerçekleşir. Pek çok insan kedisiyle ilk karşılaştığı anda onun doğru kedi olduğunu hemen bildiğini, güçlü bir tanınma duygusuyla dolduğunu söyler. Cayce bunu, onun süperbilinç adını verdiği ve ruh anlaşmalarının, bilinçli zihnin ötesinde hatırlandığı seviyede gerçekleşen bir tanınma olarak açıklar. İşte bu yüzden bazı karşılaşmalar yalnızca tesadüf değil, çok daha derin bir bağlantının tezahürüdür. Cayce'nin bu bakışı, bazı kedilerin yalnızca insanlarının yanında olmak için değil, aynı zamanda onların ruhsal gelişiminde aktif bir rol üstlenmek için dünyaya geldiklerini gösterir. Bu hayvanlar, bilinçaltının derinliklerine yerleşmiş travmaların ya da karmik yüklerin gün yüzüne çıkmasına aracılık ederek, kişinin kendi gerçek doğasına bir adım daha yaklaşmasına yardımcı olur. Kedinin basit bir evcil hayvan gibi görünmesinin ardında, Cayce'nin anlattığı bu derin ruhsal bağlantılar yatar. Okumalarında sık sık vurguladığı gibi, kediyle paylaşılan deneyim çoğu zaman bilinç düzeyinde anlaşılamayacak kadar ince katmanlar içerir. Birçok kişi bu bağlantının gücünü, ilk karşılaşmadan hemen sonra gelen sezgisel içgörüler, yoğun duygusal değişimler ya da uzun zamandır çözümsüz görünen durumlarda aniden gelen netlik şeklinde deneyimler. Bu deneyimler, kedilerin yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda enerjetik ve spiritüel varoluşlarının da insanları destekleyici ve dönüştürücü yönde çalıştığının önemli bir göstergesidir. Cayce'nin söylediklerine göre, kedilerle bu şekilde karşılaşan kişiler zamanla kendi sezgilerini güçlendirir, rüyalarının anlamlı hale geldiğini fark eder ve çoğu zaman hayatlarında önemli spiritüel eşiklerden geçerler. Kedilerin sağladığı bu ince destek, yalnızca bireysel deneyimle sınırlı kalmayarak, aynı zamanda daha geniş bir ruhsal planın parçası gibi işler. Adeta kedinin varlığı, ruhun çağrısına bir cevap niteliği taşır. Sonuçta Cayce'nin bakış açısına göre kediler, insanların yaşamında gizli rehberler, şifacılar ve kadim dostlar olarak var olur. Onların hayatımıza tesadüfen değil, spiritüel bir anlaşmanın sonucu dahil olduklarını bilmek, bu güzel varlıklarla paylaştığımız her anı çok daha anlamlı ve değerli kılar. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve katıl butonuna tıklayarak bizlere desteğinizi göstermeyi unutmayınız. Sevgi ve ışıkla kalın.